Herkes bir şeyi iyi yapar. İnsanlar farklı farklı, birbirlerine benzemez. Bir se birinin sevdiğini bir başkası beğenmez. Misi
Resim yapar. Fırçası elindedir. Duygu ve düşünceyi renklerle.
önce kendini tanı.
Önce kendini tanı. Sen ne yap yapabilirsin?
Tanı. Sen ne yapabiliyorsun? Yapabilirsin. Başarını gör, gördükçe kendine güven güvenirsin.
Kimi ki müziği sever, güzel şarkılar söyler. Kimi enstrüman çalar, yükselir hoş nameler.
Resim yapar, fırçası elindedir. Duygu ve düşünceli düşünceyi renklerle birliktir dillendirir.
Tanı, sen de yapabilirsin. Başarını gördükçe kendine güvenirsin.
Kimisi resim yapar, fırçası elindedir. Duygu ve düşünceyi renklerle dillen, din, dillendirir.
Farklı farklı, birbirine benzemez. Birinin sevdiğini biri başkası sevmez.
Sevmez değil.
Evet. Bir başkası beğenmez.
Kimisi resim, resim yapar. Parçası, parçası, fırçası elindedir.
Bunu okur musun? Dir.
Dir.
Duygu ve düş, düşünceyi renklerle dillendirir. Bu mu? Dillendirir.
Az okumuşsun.
İnsanlar farklı farklı birbirine benzemez. Birinin sevdiğini bir, bir başkası beğenmez.
Önce kendini tanı, sen ne yapabilirsin? Başarını gördükçe gönderi kendine güvenirsin.
Kendini tanı, sen ne yapabilirsin? Başarını gördükçe kendine güvenirsin.
Başla.
Kim kimisi resim yapar, fırçası elinde
Aferin.
durdu ve düşünceyi le la la di re la la di la di di.
Şurayı bir daha oku. Aferin sana.
Başlayayım mı? Önce kendini tanı. Sen ne yapabilirsin? Başarını gördükçe kendine güvenirsin.
Şuna başla.
Kimisi resim sever, kimisi resim yapar, fırçası elindedir. Du, du, duygu ve düşünceyi renklerle, renkler, renklerle dillen, dili, dilir.
Önce kendini tanı. Sen ne yapabilirsin? Başarını gördükçe kendine güvenirsin.
Farklı farklı, birbirine benzemez. Birinin sevdiğini bir başkası beğenmez. Kimi müziği sever, güzel şarkılar söyler. Kimi enstrüman çalar, yüksek, yükselir hoş nameler.
Kimisi resim yapar, fırçası elindedir. Duygu ve düşünceyi ren- renklerle dileri, dilendirir. Önce kendini tanı. Sen yapabil, sen ne yapabilirsin? Başarını gördükçe kendine güvenirsin. Özden Ok Akol, Akkol. Çocuk şiirleri kısaltılmıştır.
Ben de başlasın okuyacağım. Burayı da okuyayım mı? Herkes bir şeyi iyi yapar. İnsanlar farklı farklı birbirine benzemez. Birinin sevdiğini bir başkası beğenmez.
Birisi vardı.
Kimi müziği sever, güzel şarkılar söylemez, söyler. Kimi enstrüman çalar, yükselir hoş nameler. Kimi resim yapar, fırçası elindedir. Kimisi resim yapar, fırçası elindedir. Duygu ve düşünceyi renklerle dillendirir. Önce kendini tanı, sen ne yapabilirsin? Başarını gördükçe kendine kendine güvenirsin. Özden Akkol, çocuk şiirleri kısaltılmıştır.